bir Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Yeni bir ay güzelliklerle gelmesini diliyorum. Ağustos ayının sağlıkla, huzurla, mutlulukla gelip gerçekten hepimizin hayatına da o güzellikleri tek tek bıraktığı çok güzel bir ay olmasını da diliyorum. Ee, güzelliklerle <laughs> olsun inşallah. Peki gelelim bugüne. Şimdi bugün e, biz e, güne başlarken ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle başlıyor olacağız ama sabah saat sıfır altı on dokuzdan itibaren ay Yengeç Burcu'na geçecek. E, ayın Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber de bu önümüzdeki iki buçuk günlük süreçte enerjinin değiştiğini de görüyor olacağız. Şimdi Ay Yengeç Burcu'nun yönetici gezegeni, o yüzden çok rahat ettiği bir alanda seyredecek olduğu için biz de biraz daha hassas, duygusal, romantik, şefkatli, koruyucu ve aidiyetlik duygumuzun, ihtiyacımızın biraz daha ön plana çıktığı temaları da yaşıyor olacağız. Aşırı evcimen bir yapımız ortaya çıkabilir. Evimizi, ailemizi, yuvamızı daha çok benimsediğimiz, dışarıda sosyalleşmektense ev içinde sosyalleşmeyi isteyecek olduğumuz, iş yerimizi, çalışma ortamımızı bile biraz daha ev gibi görüp bu tarz ilişkiler kurmak isteyecek olduğumuz temalarda çalışacaktır. Duyarlı, duyarlılığımız ve duygularımız biraz yalnız inişli çıkışlı olacak olduğu için gün içerisinde değişimler de yaşıyor olacağız. Yani işte e, şu anda mutluyken e, on dakika sonra biraz daha böyle içine kapanan, umutsuz, mutsuz bir ruh hali içerisinde olmak gibi temalarda kendini gösterebilir. Çünkü her ne kadar Ay Yengeç Burcu'nun yönetici gezegeni olsa da o inişli çıkışlı e, enerjiyi gene de çalıştırmaya devam ediyor tabii ki. Ee, çevremizde hayranlık, hayranlık uyandıran bir yapıda olacak olduğumuz gibi birine kızdığımızda ya da bir konu bizi kızdırdığında biraz daha kabuğumuza çekilen, çabuk alınıp küsen, e, derinlere inmeyi seven ama burada da gereğinden fazla kalabilecek olan enerjileri de çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor e, ayın Yengeç Burcu'ndaki seyri. Şimdi duygusal anlamda ve maddi anlamda kendini güvende hissetmekle alakalı bir enerjide çalışacak. Özellikle finansal konuda da kendimizi güvende hissedecek olduğumuz için para konusunda tutumlu davranan bir enerjiyi çalıştırıyor olacağız. Kolaylıkla para biriktirmek, biriktirmeyi sevmek demektir Ay Yengeç Burcu. O yüzden yatırım yapmak istediğiniz konularda Para biriktirmek istiyorsanız ayın Yengeç burcundaki seyrini deneyimlemenizde fayda var. Biriktirmekle alakalı enerjiyi çalıştırmak için uygun bir zaman dilimi olduğu gibi nostalji zamanı da olacak. Eski kitapların arasından mektuplar, kurumuş çiçekler, küçük notlar, üzerine yazılmış, çizilmiş resimler, ufak tefek e, kelimeler gibi bazı e, nostalji sizi eskiye götürebilecek nostaljik e, durumlar ve hikayelerle karşılaşabilecek olduğumuz gibi ailemiz içerisinde e, ki konular, temalar da gündemimize gelebilir. E, eski fotoğrafların, mektupların, aile içerisinde yaşanmış konuların gündemimize e, gelmesi ve e, bunların çözülmesiyle alakalı e, konu ve durumlar da gene kendini gösterebilecektir ayın e, Yengeç burcundaki e, seyrinde. İlişkilerde ise biraz fedakarlık temasının ön plana çıktığını görürsünüz ayın Yengeç burcundaki seyrinde. Yalnız ay Yengeç'te başlayan ilişki bir ömür aynı kişiyi sevmek demektir. Ee, o yüzden e, ay Yengeç burcundayken başlayan ilişkilerde biraz daha e, şey vardır. Yani ileride e, işte seninle bir yuva kurup e, bu aile döngüsü içerisinde e, seninle yaşlanmayı istiyorum. Bunu da beraberinde getirir. Amaçsız flört etmekten e, hoşlanmayız ayın e, Yengeç burcundaki seyrinde. E, ilişkilerde daha duyguların ön plana çıktığı bir enerji çalışır. Bir an mutlu ve neşeliyken bir anda hüzünlü ve mutsuz bir ruh haline de bürünebiliriz ama içimizdeki o koruma ve korunma ihtiyacı da çok güçlü çalışır ilişkilere dair ayın Yengeç burcundaki seyrinde. Çünkü ilişkilerde de güvenlik aradığımız bir e, tema çalışacaktır. Kadınlara çok önem veririz ayın Yengeç burcunda. Özellikle anne, aile, gelenekler gibi konuların daha fazla önem kazandığı bir döneme işaret ederken aşırı, aşırı duyarlı olmak, bazen ufak masum bir sözü e, ters anlayıp küsmek, alınmak, büyütmek, hem kendimizi hem çevremizi biraz mutsuz edebilecek durumlara da işaret edebilecek olduğu gibi hassas yapımızın da kendini göstereceğini anlatır. Bir de ay yengeç teması hafızanın çok güçlü çalışması demektir. Bir şeyi ezberlemek istiyorsanız ve unutmak istemiyorsanız, unutmamak adına hafızanızda yer etmesini istiyorsanız ayın Yengeç burcundaki e, zamanını e, değerlendirmenizde e, fayda var tabii ki. Ay Yengeç burcuna geçecek ve e, Ay Merkür arasındaki olumlu görünüm devrede olacak. Bu da e, iletişim anlamında çok güçlü bir enerji çalıştıracak olduğu gibi duygularımız ve düşüncelerimiz arasındaki uyumu anlatıyor olacak. Başkalarının da hayatlarını kolaylaştırabilecek olduğumuz akıl vermek, fikir vermek, yeni bir oluşum içerisinde olmak gibi temaların da ön plana çıkacak olduğu gibi okumak, araştırmak, bilgi sahibi olmak istediğimiz konulara dair de gene bizi destekleyen bir enerjinin çalıştığını söyleyebilirim. Yoğun konsantrasyonumuz sayesinde doğru zamanlama yapıp iş ve kariyer hayatımıza dair bizi başarıya götürebilecek enerjileri de aktif edebileceğimizi anlatırken karşılaşacak olduğumuz sıkıntılara dair de daha pratik çözümler üretebileceğimizi de anlatıyor. Yazmak, çizmek, konuşmak, toplantılar düzenlemek, başvurular yapmak, P R, reklam çalışmaları yapmak, sunum yapmak, e, yazışmalar, toplantılar, eğitim almak, vermek, seminerler, webinarlar düzenlemek, bunlara katılmak, bunları ayarlamak, planlamak, programlamak adına, e, duyuru yapmak adına e, işte e, günün bu genelindeki enerjiyi çok rahat kullanabiliriz. Hele öğle saatlerinde daha da belirgin olacak olan bu görünümle beraber çok daha destekleyici temalarında çalışacak olduğunu unutmayalım lütfen. Akşam saatlerinde dikkatli olmamız gereken bir enerji devrede olacak. Ayın ay düğümleriyle yapacak olduğu olumsuz görünüm biraz gergin bir enerjide kendimizi hissedebilecek olduğumuzu anlatıyor. İlişkilerde yaşanabilecek tatsızlıklar, anlaşmazlıkların görünür olarak kendini göstermesi. Hele bir de burada eğer uyumu bulamıyorsak, dengeyi bulamıyorsak, orta noktayı bulmakta zorlanıyorsak yaşanabilecek zorluklar, agresyonel durumlar, ayrılıklar, kopuşlar, soğumaların söz konusu olabilecek olduğuna işaret ettiği için dikkatli olunması gerektiğinin altını çiziyor gökyüzü. Ama bununla beraber kendi içimize dönmek, geçmişimizde yaptığımız hatalarla yüzleşmek ama bu yüzleşmenin biraz sancılı olacak olduğunu unutmayın lütfen. Ama burada kazanacak olduğumuz farkındalık, burada e, bir şeyi fark ederek aslında duyumsamak, benimsemek, onunla yüzleşmek, onu kabule geçme enerjisini çalıştıracak olursak kendi hayat ilerlememiz gereken yolda daha doğru adımlar atmamızı çalıştıran enerjilerin de ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Ama burada biraz daha kendimizi sorgularken kendimizi suçlayan, yargılayan bir enerjide olabilecek olduğumuzu da unutmayalım lütfen. Burada kendimize haksızlık etmek yerine aslında burada daha farklı bir bakış açısı içerisinde olmanın daha doğru bir yaklaşımı yaklaşım olacağını da unutmayın lütfen. Ee, tabii ki burada bu enerjinin zorlu bir enerji olacak olması her türlü iş birliktelikleri de ilişkileri zorlayacak olduğu gibi ortaklıklar alanını da zorlayacaktır. Dikkatli olmaya özen gösterelim.
Kendi iç dünyamızdaki kendimize, hele bir de kökümüzde varsa o değersizlik, yetersizlik enerjisinin ortaya çıkması, kendini göstermesi, e, bu temanın e, belki de görünür kılınacak olması ister istemez ilişkiler alanımızda ve kendimize bakış alanı, açımızdan bizi zorlayacak olan enerjilerin de devreye girecek olduğunu anlatıyor. O yüzden akşam saatlerinden itibaren kavgadan, gürültüden, agresyondan uzak durmaya özen gösteriyoruz. Ama kendimizle de kavga etmiyoruz. Biraz daha sakin kalmaya, farklı bir bakış açısı geliştirmek. Evet, ben bunu yaşadım, evet burada bir kaybım var ama peki bunun bana öğretisi nedir? Bu doğru soru sorun. Ben bunu neden yaşıyorum değil. Ben bunu yaşıyorum ama burada neyi fark etmem gerekiyor? Öldüm, bittim, gittim, kaybettim değil. Peki ben bu kaybı yaşıyorum ama bu kaybın bana getirdiği ve öğrettiği nedir? Bakın, doğru soruyu soracak olursanız cevabı da doğru gelir. Ama sadece dövündüğünüz, vahvahlandığınız, ah ahlandığınız bir enerjide kalacak olursanız sistem size o konuyla alakalı o cevabı vermeyecektir. Çünkü zaten dövünüyor, zaten ağlıyor, zaten beni duymuyor diyecek olduğu için. O yüzden doğru, doğru e, soruyu sorup doğru cevabı almaya da dikkat etmeye özen gösterin. Kadersel yaşanacaktır tabii ki bu süreçte. Bunu da unutmayın lütfen. Evet, bugünlük de benden bu kadar olsun o zaman. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ihmal etmeyin. O güzel yorumlarınızdan da beni mahrum bırakmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.